Merhaba değerli üniversite adayları. Ben Hakan Oğuz Özkaplan. Anadolu Üniversitesi Engelliler Entegre Yüksekokulu Bilgisayar Operatörlüğü Programı öğrencisiyim. Programımızın amacı işitme engelli öğrencilere bilgisayar teknolojilerini tanıtmayı, kullanmayı ve elde edinilen becerileri ürüne dönüştürmeyi sağlayarak üretken öğrenciler yetiştirmektir. Programımızda teorik ve uygulamalı olarak mesleki bilgi ve beceri kazandırabilecek ders içerikleri sunulmaktadır. Ayrıca işitme engelli öğrencilerin düşünce ve konuşma becerilerini geliştirebilecek dil destek dersleri bulunmaktadır. Derslerimiz bilgisayar, internet ve akıllı tahta donanımlı laboratuvarlarda yapılmaktadır. Laboratuvarlarımızda her öğrenci için bilgisayar imkanı bulunmaktadır. Programımızda mezun olabilmek için 30 iş günü staj zorunluluğu vardır. Mezun olduktan sonra kamu ve özel sektörde bilgisayar kullanımını gerektiren her iş ve alanda çalışma imkanı bulunmaktadır. Bilgisayar operatörlüğü programını temel bilgi ve becerilerimi geliştirerek üniversitenin ve istihdamın bir parçası olmak için tercih ettim. Anadolu Üniversitesi, Türkiye'de ilklere imza atan, eğitimli ve donanımlı, köklü bir üniversite olduğu için tercihimde etkili oldu. Üniversitemizde en çok akademik kadro ve bilgisayar laboratuvarlarından yararlanıyorum. Mezun olduktan sonra kamu ve özel sektörde bulunan fırsatlardan yararlanarak hızlı bir şekilde iş hayatına atılmayı istiyorum. Öncelikli hedefim atama oranları yüksek olduğu için bilgisayar operatörlüğü alanında devlet dairelerinde işbaşı yapmak. Değerli üniversite adayları, öncelikle size tavsiyem işitme engelli olduğunuzu hem sınava başvururken hem üniversiteye başvururken söylemeyi, bildirmeyi unutmayınız. Ayrıca bilgisayar operatörlüğü alanında kendinize değer katmak, bilgi ve beceri kazanmak istiyorsanız üniversitemizi ve programımızı tercih edebilirsiniz. Herkesi bu köklü ailenin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Hepinize sınavlarınızda ve üniversite hayatınızda başarılar dilerim.